Ayrılan arkadaşlar.
Şimdi sevgili başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, e, maalesef geldiğimiz noktada mevcut siyasi iktidarın ve küçük ortağının dili kirlenmiştir. Son anketlerinde gösterdiği üzere artık bir daha iktidar olmayacağını anlayan A K P ve ortağı M H P tarafımıza akıl almaz, mantığa sığmaz, gerçeklik payı olmayan sözlerle ağır hakaretler yağdırmakta, vatandaşlarımız çürüklük ve sürtük, sürtüklükle itham edilmektedir. Bizim ağzımıza yakışmayan bu sözleri tekrarladığım için herkesten tekrar ben özür dilerim. Genelde kirlettiğimiz siyaset diliniz ve siyaset anlayışınızı üzülerek söylüyorum, yerel siyasette de devam etmektedir. Geldiğimiz noktada Derya Hanım da bir yerlerden talimat almış olacak ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne sosyal medyasından hakaretlerde bulunmuş, tarafımıza hoş olmayan bir dille saldırmış, sözüm onları bizlere kokuşmuşluk ve terör örgütleriyle yan yana olmakla suçlamıştır. Elbette kötü söz sahibine aittir. Ancak birkaç örneklere kimlerin terör örgütleriyle yan yana olduğunu ve buna kimlerin ortaklık yaptığını anlatmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi köklerini Kuvayi Milliye'den alan atalarımız yedi düvel düşman ile savaşırken savaş meydanlarında kurulmuş bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kokuşmuş demek, hakaret etmek kimsenin haddi değildir. Hele ki terörist, terörist başının kardeşini televizyonlara çıkaranlarla, sınır mahkemeleri kurup bölücü teröristleri bu mahkemelerde aklayıp megri megri diye ağlayanlarla, terörist başının mektubunu meydanlarda okutanlarla, yeter artık özledik, den, dön, ne olur deyip Pensilvanya'ya metiyeler düzüp selam gönderenlerle ortaklık yapıp terörün her türlüsünü açık kapı bırakan, asıl kokuşmuş ve çürümüş olan iktidarla yürüyen, yol yürüyen sizlerin, Derya Hanım hiç haddi değildir. Sizlere te- tavsiyem, Derya Hanım size sizlerin e, iyi bildiği bir sözle ilgili olacaktır. Titreyin ve kendinize dönün. Zararın neresinden dönseniz kârdır. Unut, unutmayı gecenin en karanlık e, anı şafağın sökeceği andır. İlk seçimlerde şafağın aydınlanması yakındır. Saygılarımla geliyor gelmekte olan.
Evet, siyasi bir şeyle oldu. Gündem değişti. Ben son kez muhatap olduğu için Derya Hanım'a vereyim. Buyurun.
Sadece bir cümle.
Açıyor herhalde. O da açık değil mi?
Ceyhun Başkan, sadece bir cümle söyleyeceğim. Millet İttifakı'nın ortağı Aytun Çıray bile tweetinde Körfez'in leş gibi koktuğunu söylerken suç olmuyor da Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim söylememiz mi suç oluyor? Ceyhun, söz sende.
İşin özü gerçekten ben o muydu yani kokuş yani kısaca oraya alayım. Yani kokuşmuşluk şu bu derken Körfez atfen mi söylemişti yani e, dediniz ya milletvekilimizin de söyledi. O anlamda mıydı? Takip etmediğim için yani gözümden kaçmış olabilir.
Biz ilden gelen talimatlarımızı uyguluyoruz başkanım. Benim yazdığım şahsi bir şey değildir kesinlikle.
Yani İzmir'deki Tamam. Belki ona atfen diye onun için sordum.
Ve ben olayın takipçisiyim. Kendim de gittim gördüm zaten Körfez'in de kokuşmuşluğunu. Ve e, hizmeti de gördüm. İzmir'in hizmetinde yapılmadığını da gördüm yani doğru. E, Tunç Bey ne demişti? Burada yüzeceğiz demişti. Yani cevabı zaten kendisi vermiş yani. Daha neyini verim? Artı Millet İttifakı'nın ortağı olan Aytun Çıray dahi tweetinde paylaştı bunu. Kokuyor diye ona saldırsınlar o zaman.
Cem Bey, teşekkür.
Koku olayını e, en çok İzmir, İzmir'de C H P'ye oy verenler gündeme getirdi. Yani bundan bütün halk rahatsız. İzmir'deki Körfez'in kirliliğinden herkes haberdar ve rahatsız. Yani bunun gündeme gelmesinden daha do-, do-, doğal bir şey yok. Ee, Kuvayi Milliye meselesine gelince zaten şimdi Kuvayi Milliye çizgisinden sapıldığı için, Demirtaş'a özgürlük dendiği için vesaire, yani e, terör örgütlerine sahip çıkıldığı için zaten tepki gösteriyoruz. Bunda bir beis görmüyoruz yani. Bu normal bir şey. Eğer bizim de varsa öyle bir şey, siz de tepki gösterin. Bütün Türkiye biliyor olayı.
Aynen.
Yani Demirtaş'a özgürlük diyen sizsiniz.
Burada genel siyaset yapmıyoruz Nazan Bey, Nazan Hanım, genel siyaset yapmıyoruz.
Değil mi? Genel başkan.
Burada mecliste Ödemiş'in çıkarları için konuşuyoruz, tamam mı?
Evet, karşılıklı Nazan Hanım.
İki aydır burada temenni dilekler yapılmıyor, onu konuşalım.
Karşılıklı olmasını, karşılıklı olması.
Üçüncü ay olacaktı yani. İki aydır temenni dilek yapılmadı burada.
Ama tek bir soru, bir tek bir soru sorup kapatalım başkanım.
Ceyhun Hanım, Ceyhun Bey, teşekkür ederim.
Tek bir soru sorup kapatalım. Nazan abla elini vicdanına koysun söylesin. Kameraların önünde söylesin. Demirtaş'a özgürlük diyor musun demiyor musun abla?
Aynen.
İçeride olmasına karşı mısın değil misin?
Madem öyle siyaset yapalım.
Evet, içeride olmasına karşıyım.
Kalkın arkadaşlar.
Evet, bitti olay. Olay bitmiş.
Evet arkadaşlar ben de.